Hadi hadi çok fazla boş yapmayalım. Dünyanın en kötü setini. Abicim ben bu nasıl ben millete yalan söyleyeyim ki dünyanın en iyi seti geldi diyeyim ki. Vallahi içimden el vermiyor ya.
Hay ananın ama ya.
Kanka gerçekten belki ben bu videoyu yükledikten sonra benim PUBG Mobile hayatım bitebilir mi Ozan?
Ama işte onu da
Sen eski bir PUBG Mobile çalışan olarak zaten bundan sonra senin üzerine bir yaptırım uygulayamadan anca uygulayabilirsin, ben de uygulanır, o da o kadar kolay değil. Ama ben durup millete gerçeği söylediğim zaman acaba son videom olabilir mi? Nasıl gidiyorum ama? Hop Alihan'a hemen buradan clickbait muhabbeti.
Alihan oradan bam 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 yapıştıracak böyle arka arka.
Bam. Anladın mı? Yani gerçekten acaba bu son videom mu olacak?
Vasatın üstü.
Acaba gerçekten ben gerçekleri konuştuğumdan dolayı bir yerde daha beni bitirmeye çalışacaklar mı? Hepsi parmaktan sonra. Tribe giriyoruz böyle.
Göster parmağını orada.
Parmaktan sonra. Sasuke.
İngilizcesini merak ettim lan ben bir ona bakacağım.
Benim abi.
Hazırsan son videomuza gidelim.
Ah be abi.
Aga be.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme.
Allah! Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında Barış. Yepyeni manyaksa psikolojik bir PUBG Mobile videosu diyecektim ama böyle giriş biraz daha mı şey yapsam Ozan? Ama
Böyle bir Arkadaşlar son video.
arkadaşlar belki de bu benim son videom olabilir. Belli değil, göreceğiz. Çünkü oyuna bir set geldi. Bana bir umutlarla böyle bir umut vaat ettiler. Dediler ki video çekmediysen bu kutuyu çek. Bebek gibi bir kutu dediler. Bebek gibi bir çark dediler. Oyunumuza yeni gelen bir setçiğimiz var. Yanımda Sasuke'ciğim var. Yanımda Ozancığım var.
Hoş bulduk.
Hoş geldin demedim be Sasuke.
Hoş geldin.
Bir yanda chat halkımız var. Chat halkı da gerçekten çok düşündük, taşındık. Ama bu olmamış kardeşim bu kutuya.
Hay ananın
Şavşak, korkuluk, Ozan başlığı. Hadi bu neyse. Kaktüs, tehlikeli şap. Hadi bu belki bir gider. Bu nedir ya? Bu nedir? Yani şununla şunu set yaptık. Ne kadar iyi bir set olabilir? Gerçekten ben anlamıyorum. Böyle değişik bir durum var. Bir tane de yanında korkuluk Ozan seti gelmiş. Bir tane yanında korkuluk Ozan şapkası gelmiş. Bu kadar Ozan'dan bahsedilmesinden de rahatsız olmadım değil. Ben onu size bir söyleyeyim. Korkuluk Ozan başlığı süslemesi gelmiş. Şuraya Ozan'ın resmini koysak gerçekten daha iyi.
Korkuluk Barış seti gelseydi ne düşünürdün peki böyle bir sette mesela?
Beni böyle bir sete dava açardım. Dava aç.
Yani yine de olmaz diyorsun yani.
Olmazdı. Bu gerçekten olmazdı. Bu bir çirkinliktir.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Ama tabii ki biz sizler için bu böyle şeyleri, yani kötü bir şeyse de biz önce deniyoruz, iyi bir şeyse deniyoruz ki sizler bu olaya girip girmek istemediğinizi, belki oyunda daha farklı bir görünüm vardır. Biliyorsunuz ki bunun üzerine bir de gameplay'imiz olacak, bir squad game'imiz olacak abi. O yüzden güzel beğeniciklerinizi bu videoya atmayı sakın ama sakın unutmayın. Arkadaşlarınızla tabii ki bu videoyu paylaşabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp'tan oradan buradan arkadaşlarınıza gönderip kanka bak böyle bir şey geliyor, açma ya bunu. Ya da aç. Ya da bunları kendi arkadaşlarınız arasında, okuldaki, mukuldaki, ebedeki, işteki, nikahtaki, ananıza, babanıza, sülalenize bunu yollayabilirsiniz isterseniz. Aslında bu paylaş özelliği var. Videolar paylaşınca bu doğru, biz bunu YouTube şeyinde öğrenmiştik.
Bir defa seminerinde şeymiş, yorum atma önemli. Yorumun altında insanlar o video hakkında tartışıyorsa, yorumlaşıyorlarsa o önemli. İlk milk yazmak yerine daha doğrusu buna benzer. Bu yorumun beğeni sayısı alması çok önemliymiş bu trending algısında. Ülke çapında her tarafta izlenmesi, coğrafik olarak her bölgede izlenmesi önemliymiş. Abone artışı o videoda önemliymiş. Abone eğer çok olunuyorsa o videoda, yeni abonelerden bahsediyorum. Öyle onlar çok önemliymiş trende girme mantığıyla. Biz zaten hep trendleri başına alıyoruz sayenizde ama buna benzer olaycıklar varmış. Ama en önemlisi paylaş olaymış. İşte alıyorsun o linki, paylaşıyorsun. Arkadaş da orada girip o videoyu izleyince o zaman tutulmuyormuş. Yani çünkü kesin YouTube'un böyle bir değişik bir algoritması var. Dediğim gibi bütün chatinde sizlere selam var. Selam alıp verirsiniz zaten yorumlarda. Derken böyle bir çarkçığımız var. Buradan işte kupon veriyor bize. 40'a gelince bir paraşütçük veriyor. Burada nal veriyor. Burada bir tane daha nal veriyor. Burada da nal veriyor. Bunlarla eğer çıkmazsa gelip bu kötülük setleri buradan satın alıyorsunuz. Ben bunun bir tanesini almaya çalışacağım. Belki de ikisini de almaya çalışabilirim. Çünkü destansı 300'e tamamlamamda az, yani bunlar bu tarz şeyler yardımcı oluyor. O yüzden ben günün ilkini bir açayım. Bir açılış şeklini bir görelim. Tamam. Şey gibi dönüyor. Okey. Bir tane onu bir çevirelim, bir gösterse kendisini ya. Benim en çok beğendiğim kutu açılım şekli böyle bu arada. Ama keşke böyle olmasa da böyle tık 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 yavaşlasa daha güzel olur. Yani CSGO sistemi aslında bu sistem. CSGO. Şu oğlum kırmızılan yanında durdu lan.
Ay.
Geliyordu az kaldı harbi de ucundan kaçtı.
Oğlum kırmızılan yanında durdu lan.
Ay.
Onlu onlu vermesi güzel bu arada. Onlar bize lazım. Ben açacağım. Hızlandıracağım şimdi, bir görelim ama. Bir görelim bakalım kutu böyle mi veriliyor öyle mi veriliyor diye. Yani dönüp dönüp şunları vermesi beni ayrı triggerladı ha. 5040. Bu arada biz kaç zamandır şey yapmıyoruz ha. Kutu açılımı yapmıyoruz. Şey kutu açılımını. Biriktirdiğin kutular açmıyoruz. En son ne zaman açtık biz bunu? Alihan yine ekrana yazar da en son ne zaman açıldı? Bir 3 ay oldu mu? 2 ay oldu herhalde. Bütün kutular biriktirme olayı. Kaç zamandır bekletiyoruz?
Olmuştur herhalde ya.
Klasik bir yenilensin o zaman yaparız. Klasik bir yenilensin o zaman yaparız. Bu klasik kutusu bir yenilensin oradaki itemcikler. Hiç oraya ucu harcamaya gerek yok. Orada direkt yaparız abi. Ben abicim böyle gelmiyor bu. Ben biraz da animasyonu geçiş basıyorum abi. Bir abicim çok kötü. Bu ne lan? Aga. Dur şunları alalım. Kanka bunlar sıkıntı ha. Ben hop. Ozan geldi. Ozan geldi güzel. 300 tane sadece benim klasik sandık kuponum var. 500 öyle benim galiba 800 tane var galiba. Aynen. Bine yaklaşıyor. Abicim bak şimdi 6000 ucu harcadım. Aşırı derecede pişmanım. Lütfen. Sıkıntı. Bu kutu sıkıntı. Animasyonu geçi bıraksak mı acaba ya? Oğlum bu ne? Vasatın üstü bile değil ha bu kutu. Yemin ediyorum vasatın üstü bile değil bu kutu. Hadi be.
Kanka vermiyor bir daha.
Evet, şu kıyafete bir de ucu harcıyorum. Zaten çok üzgünüm. Aga.
Bir küfür ederim.
Aman aman.
Oğlum dursana şurada bir kırmızı daha. Aha!
Oy, nice.
Oh be.
Ay.
Kurtardın bizi. Yemin ediyorum kurtardın bizi ya. Allah beni yaksın, kurtardı bizi. Tam kırmızıda durdu bebek gibi. Tamam geç animasyonu. Oh. Tamam bunu aldık, güzel.
Kardeşim.
Acaba geçi kapat böyle mi açsak? Bilemedim. Oyun sesi gitti bak. Oyun bile dayanamadı bu arada. Başlayınca geçti Barış mı? Deneyeyim kardeşim. Seni mi kıracağım kardeşim? Zaten boşa gidecek. Al başlayınca geç dedik. Bayağı geldi. Seslendirme yok kardeşim ya. Hayır, canlı canlı yayında yapıyoruz biz. Biraz da böyle deneyelim, bekle. Bir daha açtık. Aga. Hadi lan. Ha, tamam. Güzel. Şimdi biz neleri aldık? Bunu aldık, bunu aldık. Bu kaldı. Bir de kask kaldı. Süslemeyi boş ver. 600 bu. Skareli de boş ver. Bunu alsak tamam mı? Otomatik olarak bunu satın alabileceğiz birazdan. Bu gelirse otomatik olarak bunu, bunu, bunu alabileceğiz. Hadi bakalım. Hadi. Verdin bize diğer kırmızıyı da. Aa, ses geldi. Verdin oğlum bize diğer kırmızıyı. Hadi. Ver diğer kırmızıyı. Uğraştırma bizi. Lütfen PUBG Mobile. Yorma bak, millet video bekler bizden. Bu arada o geçen gün yaptığımız Royal Pass çekilişi, yeni sezon Royal Pass çekilişi devam ediyor. Katılmayan arkadaşlar varsa katılsın. 2 güne kadar falan açıklanır. Instagram hesabımdan, Instagram KC Hitbox'ta açıklayacağım. Bilgi dahilinizde olsun abi. Ondan sonra ben görmedim etmedim, bana çıktı, bana ulaşılmadı falan demeyin. Bakıyorum çünkü takip ediyor mu kardeşim diye. Ve zaten biz bunu bir sezon boyunca sürekli yapıyoruz. Abicim. Sasuke bu kutu sıkıntı. Bir daha bunu verdi.
Aa.
Hadi lan. Hadi be. Yorma be bizi. Çok sıkıntı. 580 oldu. Galiba ben... Aha. Oh.
Oy. İyi bari kardeşim.
Güzel oldu bu. Bu güzel oldu. Çünkü biz... Aynen. Tamam. Hiç yormaya gerek yok. 17 önce bence fazla bile bu kutu için. Ben size söyleyeyim mi? Alalım şunu çıkalım. Hatta ben şunu mu alsak diye düşünüyorum.
Al.
10 tane almıyor. Şunları mı alsak diye düşünüyorum. Düşün artık. Alalım bunu çıkalım abi.
Al al ya destansı gene.
Hiç. Destansı abi, biz bunu aldık. Kendine iyi bak ya da bakma. Bu kimsenin umurunda değil. Bunu da sakın unutma PUBG Mobile. Gerçekten. Böyle bir tipçiğimiz var. Bu çok kötü. Ya böyle yedirebiliriz belki ya. Böyle idare eder yani. Bunun eline nasıl bir silah gelebilir biliyor musun? En iyi silah bu abi. Çantamız ne bizim bunda? Çantasında bunu mu takalım? Maskara skaler gitmez ya buna.
Oo, iyi gibi.
Yani gidiyor gibi.
Yani gidiyor gibi, doğru.
Ne yapıyorsun abi?
Geç. Yeni bir kutu geldi. Çark geldi, onu açtık. Allah aşkına bu set üzerindeki sete bakar mısın?
Çok çirkinmiş.
Evet. Bir de şuna bak.
Bunlar kırmızı mı abi?
Evet.
Bu daha çirkin.
Peki kaç ucu harcadın bunları?
17. İki kırmızı aldım. Bir de şöyle bir şey var.
Nasıl?
Abi bu ne?
Ya ben de onu diyorum işte. Adamsın lan Keç, aferin. Tamam Keç.
Vallahi çok kötüymüş.
Biz de çok kötü diye söylüyoruz. Evet.
Hitbox'ı da çok yüksek abi de.
Yani Keç sen ne olsun istiyorsun? Tamam biz kötüledik zaten kötüleyeceğimiz kadar.
Sırf o ünvan için alıyorsun değil mi abi bunları?
Evet. Hem de izleyiciler içerik işte görsünler. Almaya değmez.
He, almaya değmez diye sen alıyorsun.
<laughs> Ben ekonomist miyim kardeşim?
<laughs>
Yatırım yapın ya da yapmayın falan mı diyeceğim? Gel gel dedim, yardıma ihtiyacımız var dedim. Gel.
Serdar yapma.
De Okta dedi.
I'm playing bro, baby.
But we need your help dedi.
Yes, salam haram.
You know bootcamp? Everybody is Serdar.
What Serdar can? I'm Serdar Akoim, the one and only Octavian Serdar and catch yapma Octavian.
Yeah, but oh yeah.
I don't quit, I don't quit.
You are the Barbie Octavian.
It's none.
Go cry.
But if it's rank, I f you, wallahi.
No, it's not.
I'm gonna make Serdar part 5 with you.
<laughs>
Higher up him.
No, it's not right.
It's rank?
Yeah, it's not right.
Okay.
Mwah.
Get Akoim catch.
<laughs>
Neyse.
Aha İngilizcesi yetmedi.
Yok farklı bir şey ağzıma Araplardan dolayı.
İkincisi yetmiyor. Go to İngiliz. So many people.
Ne?
Oğlum çok fazla adam var ya. One rank diye böyle herhalde ha.
Don't unrack bro.
Geliyor bu arada.
<laughs> Don't unrack. <laughs>
Ah, it's ranked game Octavian. <laughs>
No, it's not rank because if it was rank game, there will not be so many people
<laughs> Salak. <laughs>
It's
here.
Kötü kötü kötü
Salak.
rank, it's rank.
orta.
Oğlum ben yanlış yere attım.
<laughs>
Koyayım.
Kötü kötü.
Salak. <laughs>
Salak seni. Ben ya benim nasıl buraya atladım?
Hani kodum nereye gidiyor?
Anana, anana, team, DPS anana.
<laughs>
Oros. Why they play try hard anana?
Ananı sikeyim.
Gel lobby. Koyayım catch you bot. <laughs> Get koyayım. Get catch.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Dur lan.
Abi bu ipneden ses kasamadım.
Lan bir dur lan.
Ben sesi kısık oynuyorum.
Gel gel. Hadi gel. Öpücük. Aşkım öpücük.
Gösterme Kaç kaç.
You noob, you noob, you noob.
You know, I have
I'm so good man.
Octavian you bot amına koyayım.
Oy.
I'm so good man. You dead. Good'um çıktı bak. Ağlamasını duymak için. Bu var ya kızlarla bak. Allah beni yaksın kızlarla. Şunun hesabını bir eklesem göstereceğim size.
Vay ay.
Sizi vuran adam vurmadım mı oğlum ben? Bak bak 4x
Aa gördüm koşuyor bak.
Evet abi.
AK var mı? Yaptın mı o sporu?
Ya.
Lan yanlış adam vurdum.
Abi niye sekmiyor peki?
Lan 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 lan. Abi izleyici modda böyle.
Silah belden çıktı mı sen kesin birini vuruyorsun.
Ay ben yanlış adamı nasıl vurdum?
Ben yüz yüze gelsem dudağına yapışırdım. Ne yapacağım? Bu nasıl bir soru ama?
Allah Allah.
Yüzde niye ben de kendi dudağıma yapışıyorsun?
Ay.
Sen mal mısın lan? Oğlum kötüler, kötü bunlar, kötü. Bunlar kötü kötü. Bizimkiler nasıl bunlar ölmeyi başardı anlamadım.
Abi gafil avlandık biz.
Abi bak ben sana bir playsik yapayım mı? 5 mermi koydum M24'e bak.
Yap abi.
Onu yiyip nasıl ölmedin sen ya? Ne yapıyor bu? Aa, pompalı çıkarttı piç. <laughs>
Hay ananın.
Ya.
Aa! Ban yedi.
Ban yemedi lan.
Ne oldu lan ona, durdu.
Allah Kur'an çarpsın seni vuran ban yedi.
Durdu lan, durdu, ban yemedi.
Aynen aynen ban yedi. Ban solda gözüktü bende.
Aa ben görmedim.
Vallahi ban yedi. Aynen bende solda gözüktü, hatta ilk harfi T'ydi.
Yok lan.
Abi bu arada ban yemiş olabilir <laughs> abi, kaldı öyle.
Vallahi ban yedi. Bende gözüktü abi ya.
Ban yedi doğru diyorlar.
Yalan niye söyleyeyim şimdi, anlamadım ki. Yok yok ban yedi, solda gözüktü bende.
Aa, Selo vuruyor.
Bak durdu.
<laughs> Harbiden. Niye ban yedi? İlk kutuya geçtiğinde adam şey yapıyormuş. Arkası vuruyormuş. Bana vuran nasıl ban yiyor lan? Geldi geldi, bir tane hile var bu arada.
Sasuke ben kill aldığımda ayağımdan ondan çıkıyor kardeşim.
Sonra ne oluyor?
Sonra hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey.
Var.
Sadece bu mu yani?
Var var, o var bu arada.
Hayır.
Sasuke kullanabiliyorsun, envanterinde var o.
Sonra daha hızlı koşturuyor.
Hadi Allah aşkına şu yukarıya alayım da.
Desin sen.
Aha hile hile geldi, gene geldi.
Ananı avradını. Ay Allah belanı verecek.
Hayır hayır hayır, beni vurma, beni vurma, beni vurma.
Hadi beni de vurma, beni de vurma, bir şey yapacağım.
Beni vuran o, beni vuran o.
Beni vuramadı. Gel gel Yekta.
Vuramadı, vuramadı, vuramadı.
Bekle bir silah alayım.
Oy! Lan burada bir sürü baygın var burada.
Halledeceğiz.
Aa, Sasuke ölmüş.
Dur dur dur. Hayır hayır, solda solda.
Aha.
Ben gideceğim arkasından da bakalım.
Abi inşallah yanlış, inşallah yanlış.
Neler yaşanacak göreceğiz birazdan.
Abi beni de vurdu galiba bu. Hileyi vurdum.
Aa! Oy
Face to face.
Vurdu mu?
hileyi vurdu.
Hileyi vurdu.
Face to face.
Hileyi vurdu yemin ederim. Oha!
Adam hileyi vurdu.
Allah çarpsın hileyi vurdu.
Vallahi vurdu.
Helal lan sana Yiğit abi.
Helal olsun lan Kase.
Eyvallah abi, eyvallah.
Kalse vurmadı, kalse vurmadı.
Galiba botta
Aa!
Kalse vurdu zaten.
Ben vurdum ama.
Kalse vurdu. Ananı avrat benim ne yap benim kafam gitti.
Bir şey olmaz ya. Eyvallah.
Allah hileyi vurdum.
Yekta attım. Helal olsun lan sana.
Eyvallah abi.
Çatıda var, çatıda var. İki tane bootcamp çatısında var.
Oo. Başka yerler vurdu.
Aa, Suci viski şeyi tavaladı, <laughs> şey yumrukladı.
Kimi? Uzi'yi mi yumrukladı?
<laughs>
Ben daha çıkamadım, ben daha çıkamadım.
Aa arkamda.
Abi bir şey çekilse lan.
Lan! Gel buraya gel.
En sevdiğim set var ya. Üf.
Ay.
Ay.
Gel buraya gel.
Maalesef.
Kudum çocuğu. Kudum çocuğu. Gel buraya. Gel lan. Ne? Dua et de benzini patlatacaktım. Yanlışlıkla kafana sıktım.
Barış abi hileyi vurdum, adam bana sövdü biliyor musun?
Ne dedi?
Barış duyuyor mu? Barış, Barış, Barış.
Ha.
Duyuyorum duyuyorum kanka, duyuyorum.
En öyle bir şeyler dedi.
Desteğe geldim. Beni vurma, aşağıya iniyorum, tamam
Tamam. Tamam in. Tamam, olumlu anlaşıldı.
Geldim.
Odadayım tamam.
Benim vurma sakın.
Gerçi sen yayından izliyorsun değil mi?
Al şunu.
Niye alayım lan?
Gel gel al.
Adama helal helal lan sana. Adam canımı da görüyor yayında.
Kanka, bekle. Bekle görüyorum. Yok, bekle. Temizleyeceğiz şu red zone bitsin, bir ses kasalım. Burada.
Bomba çekti.
Bomba çekti.
Seni yanlışlıkla vuracak şimdi.
Abi benzin patlayacak biraz.
Benzin patlayacak mı?
Oy.
Aşağıdan geliyor.
Helal olsun lan sana.
Burası bitti. Burası temiz.
Helal olsun lan sana. Sen temizliyor zaten ya, bana ihtiyaç yok. Sen devam devam. Tam gaz devam. Aynen. Gir oğlum oradan. Gir çapraza, gir karambole. Ben benzini alayım da benzini patlatmasın.
Nice dön karambole, haydi abicim bak Ruş diyor. Karambole dışarıdan vur abicim, Ruş sürekli.
Bu arada Rip'ten daha iyi bu.
Aynen aynen. Rip'in yerine bunu alalım.
<laughs>
Hem IGL Hem oyunun infosunu iyi veriyor hem de iyi oynuyor.
ama bilmiyorum Barış.
Tam Rip'in yerine gidecek adam. Gidiyorlar galiba.
Zıplıyorlar ama bilmiyorum.
Sen bir git bakayım, seni bir zıplatacaklar mı?
<laughs> Oğlum ben soloyum, ölürsem ağlarım.
<laughs>
Abi vuruyor bu.
Aktaşı vurdu.
Aktaşı vurdu, Aktaşı tablolar tutuyor. Dur bakayım hangi ghost kazanacak? Kardeşim bu adam beni korumuştu, beni kurtarmıştı. Siz adamı vurdunuz lan.
Geldi geldi. Kim lan? Ha. Öldüm öldüm lan. Alt kattayken riski öldüm.
Kardeşim hileyi de vurdum. Yani her ne kadar vuran adam KS'de olsa KS şu an öldüğü için bütün namus bana geçti.
11 kilo oy.
Ulan bir şey yapmam, nasıl 11 kilo aldım bilmiyorum.
Barış abi atayım videosunu.
At bakayım. Bitti. Başka adam kalmadı herhalde.
Diğerleri de bottur ya.
Uzi'yi kim yumrukladı lan? Biz kim yumrukladı harbiden?
Viski.
Viski viski.
Başka adam kalmadı.
Kaçtığın gibi hissettim de.
O ben değilim lan. Benden yemedi o.
Zirvede bırak bence Barış abi.
Aynen aynen. Ben çok iyi bir oyuncu olduğumu gene kanıtladım diye düşünüyorum arkadaşlar. 6x'in sekmemesini gördünüz zaten.
Atlamana gerek mi yoktu ki?
Bu maç
Atlarken emoji yapsana Barış abi atlarken. Bak bir de.
O ne lan? O niye ölmedi lan?
Nereye gitti?
Oğlum öl.
Hala
Niye ölmüyor?
Atlarken Atlarken evet dedi Sasuke atlarken.
iyisin ama.
Emoji yap, emoji yap, emoji yap abi. Bak silahı bırak önce Allah aşkına.
Emoji yaparak
Nasıl yani?
Kim abi bu hareket?
Bak silahı bırak abi. Biraz da üstten ha bak. Güzel hareket değil mi?
Dur bombayı da atayım, tam öyle yapayım.
Yani şu an inanıyoruz bunu başaracağına.
Bak bak attığı yere baktı.
Duvara çarptı.
Lan!
Bak ya.
Lan! Aha!
Ya ay!
Abi
Nasıl oluyor bu?
Sokaklar filmine dön.
Aa ben ölmemiş.
Kurşunlu bu ihtimalle.
Ay.
O niye demeyecek beni öldürdü?
Korksam bunu.
Okunmuş benzin. Helal benzin arkadaşlar. Güzel ya.
Aa, rakip bizde yok bu arada. Hepsi botmuş.
Hepsi botmuş aynen aynen.
Rakip bizde görünmedi bende.
İyi bir oyuncu. Yani kıyafet evet benzine karşı koruyuculu. Bedeller ödendi.
Aynen aynen.
Bir şeyler oldu. Bu kıyafeti almayın. Ben tavsiye etmiyorum. Son videoda olabilir. Öyle diyeyim size. Şurada bir video. Burada bir video. Önceki videoları izleyebilirsiniz. Şurada bir abone olma butonucu var. Tıklayıp abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Şurada bir Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Özgürsünüz bu dünyada. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla saygılarımla diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi videolarda görüşürüz. Bay bay.